Hocam merhabalar. Görüntü bozukluğuyla şikayetler arasında bir bağlantı var mıdır?
Şöyle bir bağlantı var. Bazen hastalar gelip hiçbir şikayetim yok fakat kozmetikten son derece rahatsızım der. Muayenesinde bir bakarsınız bacak patates tarlası gibi makarnaya dönmüş bütün damarlar. Bu sert bir balonu şişirmeye benzer. Hastalığın ilk başlarında hepsi iç varis olarak başlar. İç varis olarak başladığı dönemde şikayetler bacak krampları, kirli kan artışıyla beraber yorgunluk hissi, sızlanma, kaşınma, huzursuzluk tarzında bozukluklar olduğu halde hastalık ilerledikçe bu şikayetler kanın fazlasıyla beraber basınç şeklinde dıştaki damarlara yansır ve onların şişmesine, kılcal bozukluktan balonlaşmaya kadar giden görüntü bozulmasına neden olur. İşte burası tam kırılma noktasıdır. İşte o zaman bacağın şikayetleri azalır ve görüntü bozukluğuna doğru kayar. Bacağın görüntüsü ne kadar bozuksa şikayet de o kadar azdır. Yani bunun arasında bir ters orantı vardır. Görüntü bozukluğu da ne kadar fazlaysa komplikasyon riski de o kadar yüksektir. Genişleyen damarlar tül gibi damarlar vücudumuzda. Bunların içi hasarlanır ve mikropislikleri kanın içerisine dökülür. O mikropislikler günlük faaliyetler içerisinde belli belirsiz bir şekilde göze, beyne, akciğere, tüm organlara devamlı gider. Müphem şikayetler oluşturur. Gün içerisinde gözde flulanma, dengede bozulma, tatta bozulma, kulakta çınlama, uğuldama böyle anlamsız şikayetler yapabildiği gibi bu bozulan sahalarda kan hücreleri kümelenerek trombüse neden olur. O trombüs ise göze giderek körlüğe, beyne giderek felce, akciğere giderek emboliye gibi belli ölçülerin üzerine ulaşmış damarlarda risk oluşturur. Risk oluşturan ölçü nedir diye sorulursa benim tıbbi görüşüm 1 santim üzeri bütün genişlemiş ven damarları tromboflebit açısından risk taşır.